Merhaba arkadaşlar. Bugün toprağa tren aldım ve şimdi toprakta treni açıp güzelce oynayacağız. Arkadaşlar kutusundan çıkardık ve şimdi yapmaya başlıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar trenimizi gördüğünüz gibi kurduk. Şimdi Toprak ağaçlarını yerleştirecek. Evet oğlum. Başlayabilirsin. Çıktı mı? Hadi tak.
Tık tık.
Tamam.
Bir koyacağım bir tane.
Tamam. İstediğin yere koyabilirsin.
Sonra da hmm, bir koyabilir miyim?
Evet. İstediğin yere koy. Bütün ağaçları koy istediğin yere.
Buraya koyabilir miyim?
Sen treni çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Ama ağaçlara dikkat et, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Düştü mü?
<laughs>
Tak.
Buraya koymayacağım. Ben buraya koyacağım bir tane.
Tamam.
Bir tane de hmm, hmm.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. <laughs> Bir şey olmaz, düzeltirsin. Dikkat et dedim çünkü sana.
Bir tane de buraya koyacağım.
Tamam. O ağacı düzeltelim. Yerdeki taşı da şeye koyalım. Ee, trenin içine koyalım.
Bunun için hayır.
Evet.
Bunun için mi?
Evet, oraya da koyabilirsin.
Aa, sinek var.
Sinek mi var? Bir şey olmaz. Hadi koy. Ağaçlarını koy.
Bir tane de hmm,
Tamam.
buraya koyacağım.
Tamam, oraya koy.
Aa, taşını alalım.
Tamam. Taşları da yerine koy.
Birisi bunun taşı.
Üçünü de oraya mı koydun? Tamam.
Ya.
Ağaçları da koyalım.
Nerede buraya koyalım?
Tamam, oraya koy. Sen nasıl istiyorsan. Tamam.
Aa, bu da kalmış.
O da mı kalmış?
Bunu da yanına koyalım. Oy. Bunu da buraya koyalım istersen.
Tamam.
Oh. Ne? Oy düştü.
Tamam. Hadi onları da koyalım.
Oy yine düştü. Aa, ikinci.
Olsun, eline al onları. Oraya istediğin yere koyabilirsin. Al onların ikisini eline. İkisini al. Hepsini mi aldın? Tamam.
Aha.
Hepsini al. Koy.
Buraya koyalım.
Tamam.
Koyalım. Ve buraya çeker çeker koyalım.
Tamam. Tamam.
Oy.
Evet.
Oy. <laughs> Çok oldu.
Ne oldu?
Yardım etsene.
Takıldı mı?
Ya. Oh.
Gel.
Ver.
Hadi koy.
<laughs> Bir de bir koyabilir miyim?
Koy. Evet. Güzel yapıyorsun. Ne güzel oluyor.
Bir de buraya koyabilir miyim?
Koyabilirsin.
Oy, <laughs> düştü.
Düştü. Evet.
Bir de oy.
Çıktı.
Dur çakayım.
Ama çok oraya çok sık ağaç oldu bence orada. Bir, bir iki tanesini de şu tarafa doğru koy. Evet, oralara doğru koy. Evet.
Şuraya mı?
Yanına koyma, biraz uzak koy bence.
Ya.
Evet.
Oy. <laughs>
Tamam. Dikkat et ama bak trenlere gelmesin ağaçlar, tamam mı? Lamba, lambayı, lambayı da koy. Lambaları da koy.
Buraya koyayım.
Ötekine?
Ötekini de şu.
Bak ben şimdi sana kumandasını vereceğim. Sen şimdi trenini çalıştıracaksın, tamam mı?
Tamam.
Al.
Ve.
Evet, başlayabilirsin. Wow, gidiyor.
Hı hı.
Uuu, ne güzel değil mi?
Hı hı. Ne güzel.
Bakın ışığı da yanıyor. Aa bak ağaç devrildi, gördün mü? Ağacı, ağacı düzeltelim oradan, tamam mı? Bir dahakine.
Tamam, sonra düzeltelim.
Evet.
Oo. Çok güzel.
Kornasını da çalabilirsin trenin.
Hmm.
Kornasını da çalabilirsin. Bak orada kornası da var. Gördün mü? Wow, ne güzel.
Tuk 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 tuk. Hadi ben tuk tuk tuk. <laughs> Kendi gidiyor.
Evet.
Yapayım kendi gidiyor.
Bırakacaksın mı? İyi, tamam.
Kendi gidiyor ya. Oturuyor.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Ne oldu? Oturuyor musun?
Ya.
Neden?
Oturunca yoruldum biraz.
Yoruldun mu?
Ya.
Tamam.
<laughs> Çok güzel. Bu ne?
Evet. Çok güzel gidiyor. Bak şimdi ben ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Bak şimdi. Bu kolu kaldıracağım şimdi buradan. Şimdi bırakacak bak. Bak bıraktı, gördün mü?
Hmm. Ama
Bak bıraktı, kendi gidiyor, gördün mü? Şimdi onu alacak ama.
ama şimdi nasıl gidiyor?
Bak şimdi. Bak şimdi bak nasıl alacak onu bak. Hop aldı, gördün mü?
<laughs> Çok komik oldu ya.
Çok güzel oldu değil mi? Çok komik oldu değil mi?
Ya. Bir de yuvarlak sen de gidiyor bak.
Bu alet şeyi ben yiyeyim mi?
Bir dakika, bir tur atsın, ondan sonra değiştirelim. Gel. Gel buraya. Orta içine gir. İçine gir. İçine gir. Geç bir daha. Geç oraya ortaya. Evet, orada dur. Ben sana değiştirince değiştireceksin, tamam mı?
Tamam.
Ama ikisini birlikte değiştirmen lazım.
He?
İkisini birlikte değiştirmen lazım. Değiştir şimdi. Değiştir. Bas. Ötekini de it. Ötekini de ittir. Evet. Şimdi bakalım olacak mı?
Şimdi olacak mı?
Vaa, kaza oldu.
Kocadı.
Kaza oldu. Olamaz. Kaza oldu. Olamaz. Kumandasını getir hemen, durduralım çabuk treni. Çabuk çabuk, kaza kaza oldu.
Dudu.
Durdurduk, gel hadi düzel, tamir edelim. Hadi tamir et. Güzelce güzel güzelce tamir et. Güzelce reye koy.
Çok komik oldu değil mi?
Çok komik oldu, evet.
Uy.
Yardım edebilirim istiyorsan.
Uy. Yardım etsene.
Yardım edeyim mi?
Ya. Yapamıyorum.
Tamam, gel. Getir bana trenleri güzelce. Yavaş yavaş.
Ah.
Çok mu ağır?
Bunu.
O oradan ayrılmaz babacığım.
Neden?
Arkadaşlar trenimizi tamir ettik. Şimdi Toprak tekrar çalıştıracak. Başlatalım hadi. Çalışıyor değil mi? Tamir ettik.
Sakın yuvarlanın içinden gitmesin.
Yuvarlağın içinden gitmesin mi?
Yani ama çünkü yuvarlanın içinden çok diye deviriyor.
Neden? Kaza mı oluyor? Devriliyor mu?
Ya.
Devrilmez bence. Ben yardım ederim sana.
Çok yapayım ben.
Efendim?
Çok.
Niye, durduracak mısın?
Ya.
Neden?
Burada biraz dinlenelim.
Dinlenelim mi?
Ya.
Ha.
Şimdi karıştırma zamanı.
Tamam.
Gidiyor. Ben treni çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Ya. Sakın yuvarlanın içinden gitmesin, tamam mı?
Gitsin, bir şey olmaz.
Ama devrilirse.
Devrilmez. Bak şimdi devrilmeyecek, tamam mı? Bak şimdi ben sana yardım edeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi. Bak bunu böyle yaptık. Bak şimdi devrilmeyecek.
Devirmeyecek mi?
Bak şimdi.
Devirmeyecek.
Sevdiğim dedi.
Bak şimdi.
Böyle yapınca
Bak.
sevdiğim.
Gördün mü? Senin etrafında dönüyor. Bak senin etrafında dönüyor.
Düz, düz gittin mi?
Tamam düz gitsin, bir dakika bekle. Sen şimdi biraz daha dönsün. Ben sana diyeceğim.
Oo, evet, evet, gidiyor. <laughs>
Çok güzel değil mi?
Ya.
Şimdi düz gitsin. Çek onu. Evet aferin. Şimdi ötekini de çek. Ötekini de çek bu tarafa. Çek. Çek çek çabuk. Aferin. Bak şimdi dümdüz gidecekler.
Hmm.
Bak şimdi hiç kaza olmayacak bence. Sence kaza olacak mı?
Nine.
Bak çok doğru yaptık değil mi?
Ya doğru yaptın.
Çok güzel.
<laughs> Bıraktım ben.
Bıraktın mı? Çok güzel değil mi? Bak önde ışıkları da yanıyor. Işığı da varmış.
Ya.
Sirenini çal. Sireni, sirenini de çal. Çal sirenini, çalamıyor mu? Tren geliyor.
Yani dedi ya çok güzel.
Nasıl, nasıl gidiyor?
Çok güzel. Açın ben çok güzel. Açın ben. <laughs> Şimdi ne yapayım?
Durdurdun mu?
Şimdi çalıştı tamam.
Biraz hızlı hızlı sürebilirsin. Onun altındakine bas, hızlı sür. Ona değil.
Hı.
Okun altındakine basacaksın. Evet ona. Bak şimdi daha hızlı gitmeye başladı.
Oksijeni de sayıyor.
Çok güzel değil mi?
Hı. Ben de seni bırakayım mı? Bak şimdi ne yapacak? Bak.
Ne yapıyorsun öyle?
Öyle yapıyor.
Neden?
Bak şimdi tren geçsin diye yapıyor. Bak. Geçti.
Geçti mi?
Hı hı.
Çok güzel.
Sıkı duvarının içinden geç. Çarpacak sana diye.
Yuvarlağın içinden mi geçsin?
Ya.
Onu indir aşağı çek. Evet.
Hı.
Şimdi ama bir daha düzelteceksin, tamam mı?
He?
Ötekini düzelt şimdi, ötekini düzelt şimdi. Ötekini düzelt. Bak bunu düzelt. Bunu böyle düzelteceksin. Şimdi olur. Bak şimdi hep yuvarlağın içinden dönüyor. Gördün mü? Eğer düz yapmak istiyorsan ötekini çek şimdi. Çek.
Bunu böyle yaptım.
Evet. Bekle.
Ne?
Sen sen öğrendin ya.
Geçti.
Şimdi ötekini çek. Evet. Sen öğrendin bu işi ya. Aferin sana.
Evet. Şimdi geliyor geliyor.
Neden kaçıyor?
Ötekini indirmen lazım. Evet. Onu yapman lazım. Bekle sonra sonra onu sonra onu sonra. Tren döndükten sonra yap hemen, tamam mı? Tren tam böyle arkandan dönerken yap onu. Yap şimdi. Yap. Yap çabuk çabuk. Çabuk geliyor. Gördün mü?
Şimdi hemen düz yapalım.
Evet. Sen bu işi öğrendin ya.
Hı hı.
Düzelt şimdi, düzelt. Ötekini, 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 ötekini. Evet. Heh. Yoksa kaza olur değil mi?
Şimdi uyan. Çok sesli gitmeye başlar.
Korna çalıyor bak.
Çok güzel ya.
Evet.
Bu annenin etinden geçiyor.
Tamam, yapabilirsin. İstediğin gibi yapabilirsin.
Gelince düz yapacağız, değil mi?
Evet. Yap şimdi.
Şimdi düz.
Bekle, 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 bekle. Bir kere dönsün, ondan sonra şimdi ötekini düz yap.
Bu.
Evet.
Öğrenmiş değil mi?
Evet, öğrendin. Şimdi ötekini de düzelt şimdi. Aferin sana. Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Güzel Bye bye.
Bay bay.